Evet, emlakçı bize bugün ev gösterecekti. Şu evi bir gezelim bakalım. Merhabalar emlakçı hanım. Burası salonu. Burası mutfağı. Burası da tuvalet banyosu. Hmm. Sanırım bu ev bize biraz küçük gelecek gibi. Çünkü benim iki tane çocuğum var. Bir de kocam, bir de ben. Başka odası yok bu evin. Sanırım bu ev biraz küçük. Elinizde başka ev varsa eğer, başka ev gösterin bana, olur mu? Evet arkadaşlar, başka ev varmış emlakçının. İki katlı. Bir de oraya gidiyoruz. Evet, buradaki iki katlı eve geldik. Ama ikinci katına geldik. Birinci kattan başlayalım gezmeye. Birinci kattan başlıyoruz gezmeye. Emlakçı kayboldu. Emlakçı neredesin? Evet, emlakçı da geldi. Şimdi burası salonu. Oo, kocaman bir salonu var. Burası bahçesi. Bahçesi de çok güzelmiş. Çok beğendim. Çocuklar için çok ideal. Şimdi bir de ikinci kata bakalım. İkinci kata buradan asansörle çıkacağız. Evet, ikinci kata geldik. Burası bir odası. Burası bir odası. Burası bir odası. Burada da küçük yeri var. Burada da balkonu var. Ay, ben bu evi çok beğendim galiba. Bu evi tutacağız. Gideyim emlakçıyla konuşayım. Evet emlakçı hanım, biz bu evi çok beğendik. Yani ben bu evi çok beğendim. Bize göre ideal ve bu evi tutalım. Hemen ofisinize geçip gereken işlemleri yapalım. Sonra da ben çocukları getireceğim. Evet, hadi gidelim. Şimdi eve gidiyoruz. Çocukları eve getireceğim. Gitmeye başlayacağım. Emlakçıyı gönderelim artık. Ve çocuklar gelsin. Evet çocuklar, burası artık yeni evimiz.
Baba nerede?
Hadi birlikte gezelim. Nasıl, beğendiniz mi çocuklar? Çok büyük ve kocaman bir evmiş burası. Bahçesi de çok güzel. Evet, çocuklar da beğendiğine göre şimdi dekore etmeye başlayabiliriz. Çocukları anneannelerine bırakıp hemen ben dekorasyon işlerine geçeceğim. Çocuklar gitsin. Evet, biz de hemen dekoraya başlayalım. Evet, alt kata. Alt kata girişe mi yoksa bu tarafa mı? Bir mutfak, Amerikan mutfak yapalım. Şuraya bir, bir buz, buzdolabı gelsin. Hemen yanına bir mutfak tezgahını koyalım. Şöyle. Hmm. Şuradan bir yemek masası. Buraya. Evet. Hmm. Şuradan bir raf istiyorum mutfağa bir tane de. Şöyle bir rafımız olsun. Mutfak eşyalarını koymak için bir rafımız. Şunu da koyalım ya. Bardak bardak asarız. Şu rafı biraz daha yukarı koyarsak evet. Şöyle. Tamam. Geri mutfağa gelip Şuradan sandalye koyalım. Kaç kişiyiz biz? Bir, iki, üç ve dört. Evet, dört olsun. Dört kişiyiz. Anne, baba, iki çocuk. Hmm, buzdolabının içine yiyecekler. Dönüyormuş bu. Evet, döndürdüm. Tamam, devam ediyoruz dekorasyona. Hmm, şuradan biraz çatal kaşık ve tabak koyayım şuralara. Evet, tabak. iki, üç, dört tane. Ay, biri düştü arkadaşlar. Dört tane kasemiz. Çünkü biz dört kişiyiz. Dört tane tabağımız. Alamadım. Bir, iki, üç. Ne oluyor? Evet. Şöyle üst üste koyamadım ama.
Bir şey olmaz.
Şuradan da bardakları şuraya asabilirsek. Asamadık. Arkada kaldı bu. Bunlar galiba iç içe oturdu. Tam emin değilim. iki, üç, dört tane de bardakçık koyduk. Koyulmuyor. Evet. Şu dolabı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Neden açamıyoruz? Şimdi açtık. Evet, buraya da tavalarımı koyacağım. bir, iki, iki tane tava var. Bu neymiş? Çaydanlık. Şuraya bir tane çaydanlığımız. Evet. Burada ne varmış? Hmm, buzdolabının içine dolduralım. Tortilla ekmeği, bir tane pasta. Doğum günümüz var yarın. Bir tane de şöyle süslü bir pasta. Kalabalık olacak çünkü. Çocukların arkadaşları gelecek. Şu çikolatadan da koyalım. Çocuklar seviyor. Şöyle biraz sebze meyve de koyalım. Tabii hep abur cubur olmaz. Yalnız alamıyorum ben bunu. Gelmiyor. Yumurta da aldık. Ah. Şunlar da masanın üstünde olsun. Atıştırmalık olarak. Şimdi geldik salona. Salonumuzu dekorasyon edelim. Evet. Şuraya bir koltuk. Bir tane de gri bir koltuk. Bir kırmızımız olsun. Bir de grimiz.
Bir gün
Şu duvara da bir tane süsümüz olsun şöyle. Hmm, avize seçelim. Şu da avizemiz olsun. Evet. Duvara da bir tane saat. Çok fazla bir şeye gerek yok bence. Bu kadar yeterli. Televizyonu nereye koyalım? Hmm, televizyon. Televizyon duvara asarsak nasıl izleyeceğiz burada? İzleyemeyiz ki. Koltukları çeviremiyoruz çünkü izleyemeyiz. Bakalım dönebilecek mi? Dönmüyor, hayır.
Dönmüyor. Neyse, televizyon kullanmayalım çünkü.
Ama deniz hiçbir şey olmaz ya. Ben öyle yapıyorum.
Televizyonsuz olsun. Tamam. Arkadaşlar yarın doğum günü partisi olduğu için acaba bahçeyi bugün mü süslesek yarın mı? Şimdilik çok yorulduk. Bugünlük bu oda olsun sadece. Aa, halı koymadık hiç, bir saniye halı da koyalım. Hmm, girişe şöyle kalpli bir halı. Misafirlerimizi böyle kalpli karşılasın. Evet. Mutfağa da şöyle bir yolluk koymak istiyorum. Şöyle. Tam masanın dibine gelsin. Hmm, salona da salona da şöyle yuvarlak bir halı. Evet çocuklar şimdi okuldan gelecekler. Şimdilik bu kadar düzenleyebildik. Ee, onlara yemek hazırlamam gerekiyor. Dolabımızın kapağını kapatalım. Şuradan bir tava çıkarayım. Yemek yapacağım çocuklarıma. Şu çaydanlığı buraya koyalım. Bunu da kapat. Evet. Bakalım ne pişirsek bugün acaba? Bir saniye oradan almayacağım. Evet bugün balık pişireceğim çocuklara. Bakın bir iki tane pişirsek yeterli. Babamız bugün işten geç geleceği için yemeyecekmiş. Sadece çocuklar yiyecek. Ay balıklar yanıyordu bir saniye. Tabak alamadım şuradan tabak. Niye gelmiyor bu tabaklar? Evet tabakları aldık. Balıklarımız pişti. Çocuklar da geliyorlar. Hoş geldiniz çocuklar. Bugün size balık pişirdim. Hadi gelin bakalım. Afiyet olsun.